Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaniye Kaban. Bugün size gelin pastası tarifi vereceğim. Ee, umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir çay bardağı şekerimi ekliyorum. Ve beyaz kıvama gelene kadar da karıştıracağım. Yarım çay bardağı ılık suyu ilave ediyorum. Bir çay bardağı un. Yarım çay bardağı nişasta. Bir paket vanilin. Bir paket kabartma tozu. Güzelce yağlamış olduğum borcamıma hamurumu döküyorum. Sıra geldi kremasını yapmaya. Kreması için iki yemek kaşığı un ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı nişasta. İlk önce güzel bir şekilde bunları karıştırıyorum. Yarım su bardağı şeker. Güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra pişirmeye başlayacağım. Son olarak vanilin, beyaz çikolata ve tereyağımı ilave edeceğim. Bir buçuk su bardağı süt, iki yemek kaşığı şeker ile ıslatacağım.
Bu şekilde bunu buzdolabında dinlendireceğim. Daha sonra süslemeye geçeceğiz. Süslemek için krem şantimizi hazırlayacağım. Ben bir çay bardağı süt kullanıyorum çünkü daha katı kıvamlı olmasını istediğim için. Ee, bir gece dinlendirdim. Şimdi süsleme aşamasına geçiyoruz. Şimdi sıra fındıkta.